Kalem Sûresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Nun. Kaleme ve yazdıklarına andolsun ki sen Rabbinin nimeti sayesinde mecnun değilsin. Hiç şüphesiz senin için bitip tükenmeyen bir mükafat vardır. Ve sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Hanginizde delilik olduğunu yakında sen de öğreneceksin, onlar da. Doğrusu Rabbin kendi yolundan sapan kişiyi en iyi bilendir. Hidayete erenleri de en iyi bilen O'dur. O halde yalan sayanlara boyun eğme. Onlar isterler ki sen yumuşak davranasın da onlar da sana yumuşak davransınlar. Alabildiğine yemin eden, aşağılık, daima kusur arayıp kınayan, durmadan laf götürüp getiren, iyiliği hep engelleyen, mütecaviz, günaha dadanmış, kaba ve haşin, bütün bunlardan sonra bir de soysuzlukla damgalanmış kimselerden hiçbirine mal ve oğulları vardır diye sakın boyun eğme. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman o, öncekilerin masalları der. Biz yakında onun burnuna damga vuracağız. Biz vaktiyle bahçe sahiplerine bela verdiğimiz gibi onlara da bela verdik. Hani onlar sabah olurken onu devşireceklerine yemin etmişlerdi. Onlar istisna da etmiyorlardı. Fakat onlar daha uykudayken Rabbinin katından kuşatıcı bir afet bahçeyi sarıverdi de bahçe kapkara kesildi. Onlar sabah olurken, madem devşireceksiniz hadi erkenden mahsulünüzün başına gidin diye birbirlerine seslendiler. Derken, aman bugün orada hiçbir yoksul yanınıza sokulmasın diye fısıldaşa fısıldaşa yola koyuldular. Güçleri yettiği halde onları yardımdan mahrum etmek niyet ve azmiyle erkenden yola düştüler. Fakat bahçeyi gördüklerinde mutlaka yolumuzu şaşırmış olmalıyız dediler. Yok yok, doğrusu biz mahrum bırakılmışız. İçlerinden en makul olanı şöyle dedi. Ben size Rabbinizi tesbih etsenize dememiş miydim? Rabbimizi tesbih ederiz. Doğrusu biz yazık etmişiz dediler. Ardından kabahati birbirlerine yüklemeye başladılar. Şöyle dediler. Yazıklar olsun bize. Gerçekten biz azgın kimselermişiz.
Belki Rabbimiz bize bunun yerine daha iyisini verir. Çünkü biz Rabbimizi arzuluyoruz. İşte azap böyledir. Ahiret azabıysa elbette daha büyüktür. Keşke bilselerdi. Şu da muhakkak ki takva sahipleri için Rableri katında nimetleri bol cennetler vardır. Öyle ya, teslimiyet gösterenleri günahkarlar gibi tutar mıyız hiç? Size ne oluyor, ne biçim hüküm veriyorsunuz? Yoksa size ait bir kitap var da onda mı okuyorsunuz? Onda beğendiğiniz her şey sizin için mutlaka vardır. Yoksa ne hükmederseniz mutlaka sizindir diye sizin lehinize olarak tarafımızdan verilmiş, kıyamet gününe kadar geçerli kesin sözler mi var? Sor onlara, bu iddiayı onların hangisi savunacak? Yoksa ortakları mı var onların? Sözlerinde doğruysalar hadi getirsinler ortaklarını. O gün incikten açılır ve secdeye davet edilirler. Fakat güç getiremezler. Gözleri horluktan aşağı düşmüş bir halde kendilerini zillet bürür. Halbuki onlar sapasağlam iken de secdeye davet ediliyorlardı. Sen bu sözü yalan sayanı bana bırak. Biz onları bilmedikleri bir yönden yavaş yavaş azaba yaklaştırıyoruz. Onlara mühlet veriyorum. Doğrusu benim fendim çok sağlamdır. Yoksa sen onlardan bir ücret istiyorsun da bu yüzden onlar ağır bir borç altında mı kalıyorlar? Yahut gaybın bilgisi onların nezdinde de onlar mı yazıyorlar? Sen Rabbinin hükmünü sabırla bekle. Balık sahibi gibi olma. Hani o dertli dertli Rabbine niyaz etmişti. Şayet Rabbinden ona bir nimet yetişmemiş olsaydı, o mutlaka kınanacak bir halde ıssız bir diyara atılacaktı. Fakat ardından Rabbi onu seçti ve onu salihlerden kıldı. O inkar edenler zikri işittikleri zaman neredeyse seni gözleriyle deviri vereceklerdi. Hala da hiç şüphe yok o bir delidir derler. Oysa o alemler için ancak bir öğüttür. Hak.